Benim adım Arif. Bugün sizlerle birlikte Ege bölgesini tanıtacağım. Ama öncelikle küçük bir duyurum var. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Hazırsanız konumuza geçelim. Ege bölgesi ülkemizin batısında yer alır. Marmara bölgesi, İç Anadolu bölgesi ve Akdeniz bölgeleriyle komşudur. Aynı zamanda Ege Denizi ve Ege Adaları'yla da komşu durumdadır. Ege bölgesinin yüz ölçümünü sorarsak eğer 85 bin kilometre karedir. Ülkemizin %11'ini kaplar yüz ölçümü bakımından. Ülkemizin en büyük 5. bölgesidir. Nüfusu 2010 sayımına göre 8 milyondur. İki bölüme ayrılır Ege bölgesi. Ege bölümü ve İç Batı Anadolu bölümü. Ege bölümü Ege Denizi'ne kıyı olan kesimlerdir. Ama İç Batı Anadolu bölümü daha çok Batı Anadolu bölümüne, Anadolu'ya, Doğu Anadolu'ya yani doğu taraflarındadır. İç Batı Anadolu bölümünün rakımları yüksekken Ege bölümünün rakımları düşüktür. Rakım ne demek diye sorarsanız eğer, rakım bir yerin denize olan yükseklik oranına denir. Ege bölgesinin kültürlerine gelelim isterseniz. Ege bölgesinde oyun olarak ne oynanır diye sorulduğunda Zeybe'yi kolaylıkla hepimiz söyleyebiliriz. Ege bölgesinde en fazla ne yetiştirilir diye sorulduğundaysa zeytin ve incir yetiştirilmektedir. Aynı zamanda Ege bölgesinin toprakları verimlidir. Tarım yapabilirsiniz, hayvancılık yapabilirsiniz. Ve İzmir gibi kentleşmiş yerlerde ise fabrikaların çoğu zeytinyağı üretimi yapmaktadır. Ülkenin en güzel zeytinyağları Ege bölgesinde bulunur. Ege bölgesi özellikle de İzmir'de limanları sayesinde güzel bir ticaret noktasıdır. Ege bölgesinin en kentleşmiş noktasının İzmir olduğunu herhalde artık herkes biliyordur. Ege bölgesinde başka yerlere baktığımızda yani kentleşmemiş yerlerde tarım yapabilirken İzmir gibi yerlerde ise diğer çoğu şeyler yapabilirsiniz. Yeraltı kaynakları da oldukça iyi durumdadır. Videomuz kısaca bu kadardı. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hele ki bu korona günlerinde evde kalın, sağlıcakla kalın, bilimle kalın. Evet, bilimle kalın.